Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Tekirdağ Şarköy'den seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Cahit Bey var. Kendileri bu bölgede deniz ürünleri ve av malzemeleri alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Öncesinde biraz sizleri ve firmayı tanıyalım Cahit Bey. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Şarköy'de dünyaya geldim. Çok eski yıllardan beri, çocukluğumuzdan beri sayılır. Bu sektörün içerisindeyiz. Çocukluğumuzdan beri bu işle uğraşıyoruz. İşte Şarköy'de balık malzemeleri işi, ticaretiyle uğraşıyoruz. Sevgili halkımıza gelen misafirlerimizi balığa gönderiyoruz. Balık öncesi gelen arkadaşlar işte olta ekipmanları olsun, çaparı olsun, kurşun olsun, gerekli aksesuarları bizden temin ediyorlar. Sonra balığa gidip balığını tutmaya çalışıyorlar.
Şimdi aslında burada e, yani balık e, yani olta diyelim baktığınızda bu ekipmanlarla alakalı ben şöyle bir göz ucuyla incelediğimde zaten A'dan Z'ye her şeyi görüyorum.
Evet. Tabii. Evet. Çok çeşit var. Çeşitlilik mecbur olmak zorunda. Balık işi öyle bir şey. Hobi yani uzak doğudan geliyor bu ürünlerin hepsi. Yenilikçi olman lazım. Yani aynen. Şimdi elimizden geldiği kadarıyla müşterilerimize en kaliteli malı uygun fiyata sunmaya çalışıyoruz. Çeşitlilik çok.
Tabii şimdi bu işi hobi olarak yapanlar ya da buraya tatile gelenler, yapmak isteyenler bir kere sizlere ekipman alanında A'dan Z'ye istediklerini bulabilirler.
Evet. Evet. Muhakkak, muhakkak, illaki.
Aynı zamanda işte ağlar, balık ağları.
Evet. Balık ağı işi de yapıyoruz kendi çapımızda. Sazan ağı, deniz ağları, ee, balık ağı imalatı da mevcut.
Hı hı. Aslında bu alanda ürün skalası oldukça geniş.
Geniş geniş tabii.
Sizler ürünlerinizi fazla fazla tutuyorsunuz.
Evet, elimizden geldiği kadar müşterilerimize en kaliteli malı en uygun fiyata vermeye çalışıyoruz.
Herkese herkese hitap edebilmek adına diyelim.
Muhakkak, muhakkak tabii.
E, işletmenizin kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da incelesinler, baksınlar Cahit Bey.
UYSAL Balık Malzemeleri olarak Facebook'a girdikleri de takdirde bize ulaşabilirler.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.